MimarhaneM kanalından hepinize kocaman merhaba arkadaşlar. Ben Dilan Cantimur. Fen Bilgisi öğretmeniyim. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Çok oldu birazcık, üç dört sene oldu. Ee, kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. Bu benim ilk videom. Böyle bazen elimi kolumu nereye koyacağımı falan şaşırıyorum. O yüzden şimdiden özür diliyorum hepinizden. Böyle hani hem ilk videomda direkt derse geçmek istemedim. Ha şöyle başlayayım. Biz ee, bir karar aldık. Böyle ders videoları da çekelim. Alanında iyi öğretmenlerle birlikte diye. Ben de fen bilgisi derslerini anlatmaya çalışacağım size. Anlatacağım. Sizlerle iletişim içinde olmak istediğimiz için böyle bir yola başvurduk. Umarım her şey sizin için de bizim için de güzel olur. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalanabilirsiniz ders videolarımızdan. Önemli olan e, yararlanabilmeniz, faydalanabilmeniz tabii ki. Ee, böyle ufak ufak da notlar aldım nelerden bahsedebilirim diye. O yüzden <laughs> arada bir kameraya değil de kağıda doğru bakacağım. Ee, tekrar kusura bakmayın. Peki böyle hani hem böyle sohbet edelim, hem ben kendimi tanıtayım, hem konulardan bahsedelim, bahsedelim, neler yapabileceğimizden bahsedelim, bahsedelim istedim. Bazen dilim sürüşüyor. Ee, o yüzden böyle ilk videomuz böyle olsun dedik. Dediğim gibi e, fen bilgisi öğretmeniyim. Ee, böyle peki neden öğretmen oldum? Hem biraz ondan bahsedeyim, hem öğretmenlikten bahsedeyim. Böyle hani derler ya, ikiye üçe gittiğinizde veya hatta e, konuşmaya başladığınız andan itibaren sorarlar. Ne olacaksın? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Halen daha yapılır aslında. Ben işte ben o zamandan beri hep öğretmenim, öğretmen olmak istiyorum demişimdir. üç yaşındayken de öğretmen olmak istiyordum. Şu an yirmi beş yaşındayım. İyi ki öğretmenim diyebiliyorum. E, iyi ki bu mesleği seçmişim. İyi ki yapabileceğim mesleğin farkına varmışım ve bu yönde ilerlemişim. Umarım sizler de bu yönde ilerleyebilirsiniz. Başkalarının yönlendirmelerine göre değil de siz kendi istediğiniz mesleği yapabilirsiniz diyorum. Çünkü meslek böyle insanın üstüne yapışan bir madde gibi düşünün gençler. E, İsteseniz de belli bir yaştan sonra onu çıkartamıyorsunuz. Olmuyor yani. E, o yüzden mesleğimizi çok iyi seçmeliyiz. Severek yapabileceğimiz, kırk yıl, elli yıl ne kadarsa severek yapabileceğimiz bir meslek seçmeliyiz. O yüzden ben kendimi bu konuda şanslı sayıyorum. Tekrar söylüyorum, iyi ki öğretmen olmuşum. Çocukları çok seviyorum. Zaten öğretmen, hani öğretmen olan bir insan çocukları sevmezse yapamaz bu mesleği. Olmaz.
Bizim üniversitede vardı böyle birkaç tane. Daha doğrusu arkadaşlarımdan duyduğum. Staja başladıktan sonra bırakanlar olabiliyor. Çünkü çocuk sesine dayanamıyor. Ya da ne bileyim ben bu mesleği yapamayacakmışım diyor. Bazen her şeyi iyi bilmekle de bu meslek yapılmıyor gençler. E, aktarabilmeniz gerekiyor. Kendinizi ifade edebilmeniz gerekiyor. Karşı tarafa bir şeyi onun anlayabileceği gibi anlatmanız gerekiyor. Gerçekten bazen insanların tabii sinirlendiği zamanlarda oluyor. Benim olmadı mı? Benim de oldu. Ee, ama ona rağmen sıkıntı olmuyor. Böyle ilk ders biraz sinirlensem de ikinci ders hiçbir şeyim kalmıyor. Onların cıvıltısı, yani gürültü gibi gelmiyor da bana onların sesleri böyle cıvıltı gibi geliyor. Kuşların cıvıltısı, kuşların sesleri gibi geliyor. Huzur buluyorum yani. E, ders anlatmayı da çok seviyorum. Derste sohbet etmeyi de çok seviyorum. Ara sıra biz de derslerimizde arayı böyle keser, biraz sohbet ederiz. Yorumlarda görüşürüz. E, dersten bahsedeyim biraz. Fen dersinden bahsedeyim. Fen aslında hayat demek, bilim demek, teknoloji demek. Hani diyoruz ya, ben bu konuyu daha gerçek hayatta, günlük hayatta nerede kullanacağım ya diyorsun. İşte fende böyle bir şey deme şansınız yok. Gerçekten hayatın içinde fen. Her yerde, günlük yaşamınızda her yerde feni kullanabilirsiniz. Fen var. Ee, içinizde belki beni fen bilgisi öğretmeni olan da dinliyordur. Onlar anlarlar. Yani kapıyı açarken bile aklınıza bir şeyler geliyor. Ha bu bundan dolayıydı diyebiliyorsunuz. En basit bir şey, en basit, en basitinden e, direkt aklınıza gelebiliyor. Şunu şundan dolayı olmuştu, bu bundan dolayı olmuştu diye. Siz de zamanla e, günlük hayatınıza yansıdığını, fenin günlük hayatınıza yansıdığını öğreneceksiniz. E, dikkat edeceksiniz diyeyim. Peki biz konularımıza L G S derslerinden başlamak istedik. E, çünkü bu sene sınava hazırlanan, hazırlananlar için çok daha önemli. Yani L G S öğrencileri için çok daha önemli bir sene. O yüzden yeni döneme L G S dersleriyle başlayalım. Konularımızı öyle ilerletelim dedik. İlk ünitemiz gençler mevsimler ve iklim. Ne var bu mevsimler ve iklimde? Ee, özel tarihlerimiz var. İşte yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Bunlardan bahsedeceğiz. Mevsimlerin oluşumundan bahsedeceğiz. Eksen eğikliğinden bahsedeceğiz. İkinci bölüm olarak da, ay biraz kamerayı salladım. <laughs> İkinci bölüm olarak da iklimden ve hava olaylarından bahsedeceğiz. Ee, bir garanti sorumuz geliyor ama bazen iki soru gelebildiği de oluyor. Kolay bir ünitedir. Ee, çoğu şeyi yeni göreceksiniz. Açıkça söyleyeyim, ilk başta dünyanın hareketleri hariç e, diğer anlatacağım şey, şeyler yeni göreceğiniz, yeni gör-, görmek üzere olduğunuz konular olacak. Ama olsun, iyi öğreneceğimize, birlikte iyi iş çıkaracağımızdan eminim.
İkinci ünitemiz D N A ve genetik kod. Gençler, L G S konularında iki tane baba konu vardır. Biri ikinci ünite, biri dördüncü ünite. İkinci ünitemiz D N A ve genetik kod. En az üç sorumuz geliyor. Bazen beş soruya kadar çıkabiliyor. Sorabilme şansları oluyor. Çok geniş bir ünite. Ee, dördüncü ünite daha geniş ama D N A'yı da es geçemeyiz yani. İkinci ünitemiz de daha, e, ge-, ikinci ünitemiz de geniş bir ünite. üç ya da beş soru gelebiliyor. İşte D N A'nın e, özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunu az çok biliyorsunuz, işte sarmal yapılıdır, çift zincirlidir falan filan. Ardından kalıtıma geçeceğiz. Kalıtımı bilmiyorsunuz. Çaprazlama yapacağız. Bunu yeni öğreneceksiniz. Bezelyelerle uğraşacağız birlikte. E, artık bezelyeden e, kusmak üzere olacaksınız, öyle söyleyeyim. Ben ders anlatırken öyle oluyor çünkü sürekli bezelyeden bahsediyorsun. Sürekli bezelyeden, sürekli bezelye. Buruşuk, düz, uzun, kısa. Habire bezelyelerden bahsediyorsun. Bir daha insanın gözü bezelye göresi gelmiyor. Ee, öğrenin de artık yapacak bir şey yok. Daha sonra mutasyon, modifikasyon, adaptasyondan bahsedeceğiz. Bunlar da yeni öğreneceğiniz kelimeler olacak ama çok basittir. Hiç korkmayın. Ardından biyoteknoloji var. Dolly'yi kopyalayacağız. Ee, kopyalama yapacağız. Klonlama yapacağız daha doğrusu. Bunlarla ilgileneceğiz. Dediğim gibi güzel bir ünitedir. Ee, çok çalışmak gerekiyor. Üçüncü ünitemiz basınç. Çok basit. Soru kaçırabileceğinizi düşünmüyorum basınçla ilgili. Çünkü katı basıncı, sıvı basıncı, gaz basıncından bahsedeceğiz. Basit bir ünite. Belki de bir videoda bitebilecek bir ünite. Hadi soru çözümleri eklersek iki video falan olsun. Ee, o konuda korkmayın. İki sorumuz geliyor. Garanti yapabilirsiniz. Dördüncü ünitemiz baba ünitelerimizden biri demiştim. Madde ve endüstri. Çok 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 uzun bir ünite gençler. Hatta iki bölüme bile ayırsalar iyiymiş yani. İki ünitenin birleşimi gibi duruyor. Öyle söyleyeyim size. İçinde, ünitenin içinde çok fazla konu başlıkları var. Ama olsun, onu da halledeceğiz. Sıkıntı yok yani, merak etmeyin. Ee, bu kadar baba bir ünite olmasına rağmen benim anlatmaktan en çok zevk aldığım ünitedir madde ve endüstri. Çok seviyorum madde konularını. Periyodik cetveli. Bayılıyorum. Ee, siz de seveceksinizdir. Zaten yedinci sınıftan aşinasınız birazcık periyodik cetvele. Burada onun biraz böyle üstüne koya koya ilerleyeceğiz. yedinci sınıfın üstüne koyarak ilerlemiş olacağız. beş soru geliyor. Garanti beş sorumuz var. Bak, D N A ve genetik koddan üç beş soru geliyor dedim. Madde ve endüstriden <coughs> beş soru geliyor dedim. Ne demek bu? D N A ve maddeyi adam akıllı bil. Fenin yarısı bitti zaten. Fen bölümünün yarısı bitti. Çok çalışıp bu iki üniteden soru kaçırmamanız lazım. Lütfen. Diğer ünitemiz basit makineler. İşte burada genelde e, kaldıraçlardan çıkıyor ya da kaldıraçlardan ya da e, adını unuttum.
<laughs> Böyle taşıyıp götürdüğümüz neydi? El arabası. Heh, bir an gitti. <laughs> El arabası. El arabası soruları geliyor gençler. Ee, yapabilirsiniz. Kolay. Hiç merak etmeyin. Birkaç tane püf noktası var. Bunlardan bahsedeceğiz. Olay bitti. Diğer ünitemiz enerji e, dönüşümleri ve çevre bilimi. üç dört sorunuz var buradan. Burada da genelde deney soruları soruyorlar. İşte fotosentezdir, solunumdur falan. Bunların denklemleriyle ilgili biraz deney soruları soruluyor. Yapacağız, hiç korkmayın. Deney sorusu deyince öğrenci böyle bir kendini geri atıyor. Ama kendinizi geriye atmayın, halledeceğiz. Son ünitemiz elektrik yükleri ve elektrik enerjisi. Bunu geçen sene sormadılar. Geçen sene L G S'de sormadılar. Sormayacaklarını bize de söylemediler. Bilemedik tabii. Biz anlattık, çözdürdük. Hadi bunu da yapalım, hadi bu soru tipini de görelim diye diye yedinci üniteyi de, son üniteyi de iyicene yedirdik çocuklara. Ama sınavda çıkmadı. Haberimiz de yoktu. Hepimiz bir şok yaşamıştık. Ama bu sene çıkacaktır. Ee, yine aynı şeyler yaşanmazsa inşallah. Bir an önce şu virüsten kurtuluruz da rahat rahat hayatımıza devam ederiz. Önceden şey diyorlardı değil mi? Ya keşke iki gün okula gitsek de beş gün yatsak diye. Şimdi öyle olunca e, işin zevki kalmadı. <laughs> Evde olmaktan sıkılmaya başladılar. Şimdi artık okullar açılsa da arkadaşlarımıza kavuşsak, okula gitsek diye uğraşıyorlar. Olması gereken de bu sanırım. Ee, okul hayatımızda olmalı, eğitim hayatımızda olmalı. Onu hayatımızdan çıkarma gibi bir şansımız yok. Çıkarmamalıyız da zaten. Ee, umarım kendimi iyi ifade edebilmişimdir. Sizlere kendimi iyi tanıtabilmişimdir. Ee, elimden geldiğince <laughs> iyi ifade etmeye çalıştım, iyi tanıtmaya çalıştım. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa, dersle ilgili olur, benimle ilgili olur, konuşmalarımla ilgili olur, eğitimle ilgili, bölümümle ilgili hiç fark etmez. Yorumlarda buluşabiliriz. Yorumlarda bahsedebilirsiniz sormak istediklerinizi. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Ee, oradan da iletişim kurabiliriz. Böyle çok falan soru gelirse tekrar böyle sohbet aşamasında o soruları da cevaplayabilirim. Ee, şimdilik benden bu kadar. Yakın zamanda ders videolarım gelecek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Ee, dilim falan sürçtüyse özür dilerim tekrar. Öpüyorum.